Telefonumuz hazır. İzleyicimizin sorusunu duyalım. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlarınız olsun. Hangi şehirden arıyorsunuz bizi?
Hayırlı Ramazanlar hocam.
Buyurun, yayındasınız şu anda. Buyurun efendim.
Ellerinizden öpüyorum.
İzleyicimiz Manisa'dan.
Benim iki tane sorum var.
Buyurun, buyurun.
Bir tanesi eşimin iğneleri var. Bir tane ayda bir tane iğne vuruluyor.
Evet.
O orucu bozar mı?
Tamam. Rahatsızlığı nedir eşinizin?
Antidepresan yalnız, vitamin değil.
Vitamin değil, antidepresan. Ayda bir iğne vuruluyor.
İkinci sorumda bir engelli kızımız var.
Evet.
O oruç tutamıyor, akli dengeleri yerinde değil. Onun için fidye vermemiz gerekiyor mu?
Kaç yaşında kızımız?
27 yaşında.
27 yaşında. Mevla bağışlasın. İki sorusu var izleyicimizin.
Ama şimdi ikinci soru, kızımız
İlginize teşekkür ediyorum.
Bir dakika bekleyin lütfen.
27 yaşında, peki mazereti ne, niye tutamıyor oruç?
Engelli.
Engelli.
Evet.
Engelli. Yani akıl mı beden mi?
Duyuyorsunuz değil mi hocamızı?
Duyamıyorum, duyamadım.
Hocam kızımızın, kardeşimizin engeli nedir diye soruyor.
Engelli otizm.
Otizm. Evet.
Akli dengeleri yerinde değil, biraz önce bizi yumrukladı yine.
Aha.
O zaman mükellef değil.
Akli dengeleri yerinde değil hocam.
Fidye vermeye de gerek yok.
Hı hı.
Rabbimizden afiyet dileriz.
Selam ediyoruz kardeşimize, izliyorsa buradan bizi.
Ya sevgili kızımıza ve cümle
Selam ediyoruz.
İğne sorusunu alamadım hocam.
hastalarımıza
Tamam, siz televizyonu lütfen <clears throat> kapatın. Telefonu kapatın, televizyondan takip edin, olur mu? Teşekkür ediyoruz. İlk sorusu da eşim ayda bir iğne vuruluyor.
ayda bir iğneyi vurunsun. Kızımızın da oruçta tabii tutmayacak, tutmadığı gibi fidye de verilmesine gerek yoktur.
Hocam bu iğne meselesi de çok soruluyor. Yani farklı iğneler var. Şimdi vitamin iğnesi ile bir ağrı kesici farklı mıdır?
Tabii farklıdır, tabii farklıdır.
Nasıl farklı oluyor hocam?
Efendim sadece ağrı kesici ise onun oruca zararı yok.
Evet.
Ama bir vitamin, gıda mahiyetinde bir iğne ise o oruca zarar verir. Onu iftardan sonra vurunmak daha münasip olur.
Evet. Peki. Devam edelim. Instagram'dan gelen sorular da var. O sorulara biraz bakalım. Bir izleyicimizin sorusu. Bakın mesela böyle bir soru var hocam. Haşim Bey soruyor. Hayırlı yayınlar, hayırlı iftarlar. Astım hastasıyım. Ramazan ayı içerisinde astım için bir aşı olacağım. Orucuma zarar verir mi? Aşıyı gece olma ihtimalim yok diyor.
Gündüz vurunsun, orucuna zarar vermez.
Vermez. Bir video sorumuz daha var.
Akşamlar hocam. Bizim bir hastamız var. <clears throat> Hapı susuz yutup orucunu tutuyor. Kabul sayılır mı? Bir zahmet açıklarsanız ona söyleyeceğim bunu.
Şöyle
Kendisi şu an yanımızda yok.
Bir kere tıbbi bakımdan, o benim saham değil de doktorlarımız bu işi onaylar mı, onaylamaz mı <laughs> onu merak ediyorum. Bir, iki, elbette hap susuz da yutsak orucu bozar. Orucu bozar.
Ya bunun için ya niyetlenmemiş olacak.
Ya da sahurda ilaçlarını eğer mümkünse, uygunsa sahurda kullanılacak ilaçlar ama hani işte öğlen mesela susuz ilaç alayım, hap alayım, orucuma devam edeyim.
Tabii öyle olacak. Tabii. Tabii öyle olacak.
Bu olmaz diyorsunuz.
Yok, yanlış o.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.